Yazdan kalan bu görüntüleri iç geçirirken hala aynı sorunun peşindeyiz. Hangi tekneyi satın almalıyım? Eğer ben 45 fit bandında bir tekne satın alacak olsaydım şu anda üretilen 2020 modelleri arasında hangisini tercih ederdim? İşte yavaş yavaş bu sorunun cevabına doğru gidiyoruz. Ve bugünkü konumuz Beneteau 46.1 First Line. Bugün hangi tekneyi satın almalıyım konusunun altında Beneteau 46.1'i inceliyoruz. Segment rakibi Bavaria C45'e karşı Beneteau 46.1 nasıl bir performans sergiliyor? Almaya değer mi değil mi ona bakacağız. Ancak küçük bir farkı var. Beneteau 46.1'in yanında bir ibare geçiyor. First Line diye. Eğer Beneteau bir tekneye First ibaresini yerleştiriyorsa o tekne kesinlikle bakmaya, değerlendirmeye değerdir. Hadi şimdi gelin Beneteau 46.1'in içine girelim ve orada neler oluyor bakalım. Beneteau 46.1'de çok fazla kabin seçeneği var. 3, 4 ve 5 kabin olarak ayrılmış. Ancak 5 kabine gerek var mı? Eğer bir charter işi düşünmüyorsanız gerçekten büyük soru işareti. 4 kabinin dezavantajı nedir? 4 kabin yapabilmek için öndeki master kabini her zaman ikiye bölmek durumundalar. Eğer bu tekne bir tekne sahibine hizmet edecekse ve sadece aile gezdirecekse ön kabini ikiye bölmek bence çok hoş bir durum oluşturmaz. En güzel versiyonu benim gözlemlediğim kadarıyla 3 kabin versiyonu. Çünkü 4 ve 5 kabine çıktığınızda tuvalet alanlarından oldukça fazla yer veriyorsunuz. Alan kaybediyorsunuz. Ancak 46.1'in içini incelediğimizde mobilya tamamen C45'in aynısı diyebiliriz. Aynı kalite, aynı segment kaplama ve çok majör farklılıklar yok. Ancak estetik dokunuşlar tabii ki Beneteau farkını ortaya koyuyor. Yine de Bavaria C45'in iç dizayn konusunda 46.1'den çok eksik kalır tarafı olmadığını söyleyebilirim. Yani iki teknenin içine girdiğinizde bambaşka iki tekne görmüyorsunuz. İki teknenin içine girdiğinizde sanki aynı fabrikadan çıkmışçasına birbirine kalitesi çok yakın, küçük dizayn ayrılıklarıyla birbirinden ayrışan detaylar görüyorsunuz. Bu yüzden Beneteau 46.1'in içi için ve özellikle mobilya aksamı için çok övücü cümleler kuramayacağız. Ama iç hacminin çok geniş olduğunu söyleyebilirim. 46.1'de iç dizaynda beni en çok etkileyen şey farş tahtaları oldu. Farş tahtaları sanki masif bir ağaçmışçasına işlenmiş ve gayet güzel detaylar var. Ve köşe detaylarında, yani masa köşeleri, mutfak köşeleri gibi detaylarda kullanılan masif de beni çok etkiledi. Gayet hoş olmuş. Ancak dediğim gibi Beneteau bu teknede farklı şeyler düşünmüş ve bence değerlendirilmesi gereken şeyler bambaşka. Çünkü segment rakibi C45'e karşı 1,5 ton daha hafif olan bir tekneden bahsediyoruz. Peki neden bu deplasman tercih edilmiş? Beneteau 46.1 First Line'da neden 10,5 ton bandına inmiş? Neredeyse 47-47,5 fit boya tekabül eden bir teknede. Çünkü Beneteau bu teknede sadece konfor değil, performans istiyor. Eğer birileri gözümü bağlasaydı ve kokpitte gezinip bu teknenin hangi marka olduğunu söylememi isteseydi kesinlikle Beneteau demezdim. Çünkü Beneteau kendi sınırlarında değişiklikler yaparak single-handed kullanıma, yani tek başına yelken yapmaya daha müsait bir kokpit dizayn etmiş. Burada gözüme çarpan tek detay, iki vincin arasındaki mesafenin uzaklığı bana çok yeterli gelmedi. İki vinci aynı anda kullanmak istersek vinç kollarının çarpışabileceğini düşündüm. Ancak vinçlerin zaten bir tanesinin elektrikli olması, diğerinin manuel kullanıma daha uygun olması, dümenciye çok yakınlığı ve dümencinin yerinden neredeyse hiç kalkmadan sadece kollarının mesafesinin içinde her şeyi yapabileceğini görmek Beneteau 46.1'de beni çok etkiledi. Ama bu dizaynı zaten Hanse yıllar önce bize de vermişti. O yüzden kokpitin içine girseydim bu bir Beneteau demezdim. Yine de değişken dizaynlarla birbirlerine çok yaklaşan tekneler olduklarını biliyoruz ve Beneteau 46.1 hala kokpit dizaynını müthiş yapmasının yanı sıra çok başka özellikler eklemiş. Nedir bu? 3 tane ayrı salma opsiyonu ile geliyor First Line. Ve 3 salma opsiyonundan bir tanesi özellikle tercih ederseniz sizi yelken performansı olarak muhteşem etkileyecek. Çünkü 2.60 draft oranı ve yaklaşık 3 tonluk ağırlığıyla sizi bir torpil salma karşılıyor. Bu tam bir yarış teknesinde olması gereken salma tiplerinden bir tanesi. 3 salma tipinden daha kısa draftlı ve foot tight dediğimiz daha arkaya doğru giden salmalar yıllar önce 2007 serisinde Beneteau 473 ve Clipper serisinde gördüğüm salma dizaynının aynısı. Öncelikle denizcilik anlamında gayet efektif olduğunu söyleyebilirim. Ama leeway dediğimiz yana düşmelerde çok başarılı bir salma değildi. Eğer 46.1 alacaksanız ve yelken performansını tercih ediyorsanız muhakkak 2.60'lık uzun salmaya gitmeniz lazım. Eğer yelken performansını çok önemsiyor ve torpil salmayı tercih ediyorsanız Beneteau size diyor ki ben sana normalden 1 metre daha uzun direk veririm. Ve bu direk sayesinde yelken alanını tam %28 oranında büyütebilirim. Kocaman bir balonun, kocaman bir ana yelkenin, kocaman bir cenovan ve bunun yanında yine yelkenini ufaltmak yerine, sarmak yerine direkt küçültmek istersen self-tacking jib teknolojisini de bunun yanında sunabilirim. Yani Beneteau 46.1 içindeki mobilyasından, kokpitteki oturma alanından çok daha ziyade performansıyla değerlendirilmesi gereken bir tekne. Çünkü bu boyutta bir gezi teknesi için oldukça hafif, oldukça uzun bir draft, oldukça fazla yelken alanı sunuyor. Ve tek kişilik kullanıma çok uygun olduğunu da söylemek lazım. Eğer bir Beneteau 46.1 almak isterseniz ve bu tekneyle ülkemizde yapılan çok güzel yarışlara iştirak etmek isterseniz sadece destek grubunda değil, normal IRC grubunda da başarılı olma şansınız var.
Teknenin istatistiklerini incelediğimizde süratini görüyoruz. Çünkü gövde yapısında da chine design dediğimiz su hattından neredeyse hiçbir kayıp vermeye olanak sağlamayan bir dizayn kullanılmış. Aynı zamanda teknenin başkıç kesimleri çok direkt geldiğinden dolayı neredeyse tekne boyu kadar size su hattı boyu sunuyor. Ve Beneteau 46.1 First Line eğer sadece gezecekseniz, umursadığınız tek şey teknenin içindeki ve dışındaki yaşam alanı ise size uygun değil. Ama bunların hepsinde iyi bir sonuç almak istiyor. Artı bu tekneyle keyifli ve süratli bir seyir yapmak istiyorsanız kesinlikle çok iyi bir tekne olduğunu söyleyebilirim. Yani bir Beneteau 46.1 aldığınızda standart bir arma satın almayacaksınız. Daha sağlam, daha performanslı ve daha sert havalara uygun bir armaya da sahip olacaksınız. Tüm bunları değerlendirdiğimde eğer kullanıcı performansı önemsiyor, süratli yelken yapmak istiyor, güzel gezmek, konforlu bir alanda seyrederken arada bir yerde yarışa denk gelirsem ona da girebilirim diyorsa kesinlikle segment rakibi Bavaria Cruiser C45'ten öne çıkıyor. Ama amacınız daha fazla gezmekse bu iki tekne hala birbirine karşı fiyat performans olarak mücadele edebilir. Bir sonraki videoda Hanse 458'i inceleyeceğiz. Ve Hanse 458'in performans olarak 46.1'den aşağı kalır hiçbir yanı olmadığını biliyorum. Bakalım bu mücadelede hangisi galip çıkacak? Eğer videomuzu beğendiyseniz ve bizi yeni seyrediyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde Hanse 458'i inceleyecek ve bu 3 segment rakibi tekne arasında hangisini satın alırdık ve bunu neden yapardık bunları anlatacağız. Takipte kalın.